Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz irmik helvası. Bu irmik helvamızın içerisinde unla koyuyoruz ve harika oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarifime geçiyorum. İlk olarak 125 gram tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağımızı eritelim. Eridikten sonra, yağlarımız eridikten sonra içerisine 1 su bardağı unumu ekliyorum ve 1 su bardağı irmiğimi ekleyerek yaklaşık 20 dakika orta ateşte hiç durmadan sürekli karıştırıyorum ve unumu güzelce kavuruyorum. Altını kısalım, hiç sıkılmadan sürekli böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Unun kokusu zaten değiştiğinde piştiğini anlayacaksınız. Bu tarifimi denediğinizde mutlaka sürekli yapacaksınız. Çünkü böyle damağınıza yapışmıyor. Ağzınıza geldiğinde böyle nasıl desem ıslaklığı böyle kuru değil. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Kıvamı şu an oldu. Gerçekten çok güzel. Şimdi şekerimizi ekliyoruz. 1,5 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Karıştırıyorum. Böyle de bir 5 dakika kavurdum. Şerbetimizi kaynatmıyoruz. O derdimiz yok. Gerçekten çok hafif, çok kolay bir helva tarifi. 2 su bardağı suyumu dikkatli bir şekilde ekliyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Altını yine de orta ateş yapalım. Çok açmıyoruz. Helvamız olmaya başlıyor arkadaşlar. Sürekli karıştırarak suyumuzu helvaya yediriyoruz. Bu kıvama geldiğinde de içerisine 1 çay bardağı sütümüzü ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Kıvamı yerine geliyor arkadaşlar. Sürekli karıştırıyoruz. Ve irmik helvamız hazır. Şimdi istediğimiz şekilleri veriyoruz ve servise hazırlıyoruz. İsterseniz soğuyunca yiyin ama ben sıcakken tercih ediyorum. Sıcakken daha güzel oluyor. Sorularınız ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorum kısmına yazarsanız sevinirim.
İlk tabağımı servisini sıcakken size gösteriyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tabağımdaki helvamı da soğuduğunda servis yaptım. Böyle bir gün kalsa bile aynı kıvamını koruyor. Hiç kurumuyor. Gerçekten çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana abone olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.